İyi geceler, görüşürüz.
İyi geceler James.
Görüşürüz. Cemre?
Evet. Gerizekalı Cemre. Gerizekalı. Gerizekalı.
Ne yaptınız?
Sevgi de yok, mutluluk da yok.
Ne oldu? Kime yazıyorsun?
Varsa da üstü tarihli.
Cemre, yavrum niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Son kullanma tarihi de bugün.
Siz karaoke'ye gitmediniz mi?
Sen yaptın beni böyle sen. Hiç zırhım yok senin yüzünden. Öyle savunmasız çırılçıplağım.
Ne oldu? İçki mi içtin sen?
Onun için acı çekiyorum.
Biraz bana gidelim konuşalım.
Eyvallah.
Halan aradı. Seni sordu.
Yarın ararım. Babacığım, Kuzey'le arandaki mevzuyu uzatmadığın için çok teşekkür ederim.
İyi geceler.
Bir de Zeynep'i öptün kızın önünde. Bir bıçak alıp saplasan daha iyiydi.
Cemre benim... Olmaz Ali. Olmaz. Yani mümkün değil.
Deşil dur o zaman.
Yani ben Zeynep'ten çok hoşlanıyorum.
İyi tamam anladık. Kandır kendini sen daha. Kandır.
Öyle hayallerle büyüttün ki beni. Hala beni deli gibi sevecek birini bekliyorum salak gibi. En ufak sevgi gösterisine kanıyorum. Biri beni sahiplendiğinde o beni seviyor zannediyorum. <laughs> Seviyor zannediyorum. Sevmiyor işte. Kalbini açtığın adam yok oluyor. Çünkü o adam yok. Yok işte yok.
Var. Tabii ki var.
Ya anne yeter, kandırma beni artık. Görmek istemiyorsa seni karşındaki görmüyor. Aşkından ölsen de öldüğünü anlamıyor kimse.
Kuzey mi?
Ne kuzey anne ya. Ne kuzeyi, sen de taktın bir kuzey bir güney. Ben hayattan bahsediyorum. Ne kadar savunmasız olduğumu söylüyorum. Genel konuşuyorum. Zaten canım sıkkın, sinirlerim bozulmuş. Ne kuzeyi ya. Niye geldik ki biz bu mahalleye? Babamdan kaçarken saklanacak başka çöplük bulamadım.
Gidelim yavrum, gidelim istersen buradan. Ha? Ben devrederim dükkanı. Başka bir yerde hayat kurarız kendimize. Ha? Bizi buraya bağlayan bir şey yok ki. Ha Cemre? Ha?
Hiçbir yere gidemem ben. Hiçbir yere gitmem.